Bugünkü durağımız Tarihi Mihrioğlu Konağı'dır. Bu konağı bin dokuz yüz beş yılında Mihrizade Hacı Ali ve Mihrizade Hacı Mehmet kardeşler yaptırmıştır. Bu konağın dokuz odası bulunmaktadır. Afyonkarahisar'ın yöresel lezzetleri misafirlere sunulmaktadır. Mihrioğlu Konağı'nın içerisinde yöresel yemekler bulunmaktadır. Bu konakta bulabileceğiniz bazı yöresel yemekler de şunlardır. Afyon kebabı, etli yaprak sarma, mantı, konak kebabı, musakka, kahvaltı için de sucuklu yumurta bulunur. Ayrıca kaymaklı ekmek, ekmek kadayıfı gibi tatlılar da bulunmaktadır. Tarihi sit alanında bulunan bina, eski eser ve anıtlar yüksek kurulu kararıyla korunması gerekli kültür ve varlığı olarak tescil edilip konağımızı Mehmet ve Halil Mihrioğlu adıyla kayıt edilmiştir.
Afyonkarahisar Bedesten Çarşısı'na hoş geldiniz. Bedesten'le ilgili kısa bir tanım yapacağım. Bedesten, kumaş, mücevher, boncuk, kumsal gibi şeylerin satıldığı yerdir. Osmanlı döneminde günümüze gelen kapalı çarşıdır. bin dokuz yüz on dört yılında inşa edilmiştir. yüz on bir yıllık altmış dört dükkanı olan bir yerdir.
Taşhan Osmanlı dönemine ait on yedinci yüzyıl bir handır. Taşhan'ın yapılma amacı hat işlemini görmesidir.
İki.
Taşhan iki katlı bir yapıya sahip ve avluludur. Bu muazzam taş bina geçmişin izlerini taşımaktadır. Afyon Taşhan adeta bir zaman yolculuğuna çıkaran tarihi bir çarşıdır.
Afyon Taşhan sadece bir çarşı değil, aynı zamanda bir kültür merkezidir.
Öyledir.
Taşhan Çarşı.
Mesela Aslan burcu yine ateş burcu yayla anlaşır. Koçla anlaşır. Yengeçle anlaşır. Teraziyle anlaşır. Böyledir. Yani ama günlük
Bugün e, Twinning projesi kapsamında Afyonkarahisar'ın tarihi mekanlarından olan Ulu Camii'yi birlikte gezelim. Afyon Ulu Cami, Anadolu Selçukluları döneminde bin iki yüz yetmiş iki bin iki yüz yetmiş yedi yılı, yılları arasında Sancak Bey Nusretüddin Hasan tarafından Mimar Emir Hacı Bey, Hacı Bey'e yaptırılmıştır. Afyon Kalesi'nin dibinde yer alan Ulu Cami, on altıncı yüzyıldan başlamak üzere bazı tarihi kayıtlarda Cami-i Kebir ya da Hoca Bey Camisi olarak da adlandırılmıştır. Caminin kargir kalın duvarlar üzerine toprak damlı iken bugün çinko ile örtülmüş olan çatısı beş sırada sekizlerden kırk ahşap sütun üzerine oturtulmuştur. Ahşap sütunlar üzerine konan ahşap sütun başlıkları sarkıt ve baklava dilimlidir. Caminin doğuya, batıya ve kuzeye açılan üç kapısı vardır. Selçuklu tarzı oymalı ve iki kanatlı minber kapısı üzerindeki kitabede ilk yapım tarihini belirten yazı bulunmaktadır. Ahşap mimarisiyle ve beden duvarına bitişik minaresiyle Selçuklu döneminin en güzel örneklerinden biridir. Afyonkarahisar Ulu Cami, Anadolu'nun Orta Çağ dönemi ahşap hipostil camileri olarak iki bin yirmi üç yılında UNESCO Dünya Mirası listesine kaydedilen beş camiden biri olmuştur.